Şimdi diyor ki buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. İrem, O ve M merkezdeki çember K ve L noktalarında kesişe, kesişerek şekildeki aşı şekilde aşağıdaki gibi çizmiştir. Daha sonra O ve M ve K noktalarını kullanarak bir üçgen inşa etmiştir. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. İrem'in inşa ettiği üçgenin kenar uzunlukları hakkında ne söyleyebilirsiniz? Şimdi merkezleri farklı olduğu için arkadaşlar o zaman merkezler farklıysa e, buradaki kenar uzunlukları da birbirlerinden farklıdır diyebiliriz, değil mi? Kenar uzunlukları birbirinden farklıdır çünkü merkezleri farklı. Kenar uzunlukları farklıdır. İrem'in inşa ettiği üçgen çeşit kenar mı, ikizkenar mı, eşkenar üçgen midir? Arkadaşlar kenar uzunlukları farklıysa o zaman çeşit kenar deriz. Peki İrem'in inşa ettiği üçgeni elde edebilmek için çizilecek iki çemberin hangi şartları sağlaması gerekir? Şimdi birbirini iki noktada, birbirini iki noktada kesiyorlarsa, şimdi şöyle yazabiliriz. Birbirini iki noktada, birbirini iki, iki noktada kesen çemberlerin yarıçap uzunlukları, şimdi birbirini iki noktada kesen çemberlerin yarıçap uzunlukları farklı olmalı ve birbirinin merkezinden geçmemeli. Farklı olmalı ve birbirinin merkezinden geçmemeli diyebilirim. Yiğit O ve V merkezli iki eş, iki eş çember K ve L noktalarından kesişecek şekilde aşağıdaki gibi çizmiştir. Daha sonra O, M ve K noktalarını kullanarak bir üçgen inşa etmiştir. Buna göre aşağıdaki, aşağıdaki soruları cevaplandıracağız. Yiğit'in inşa ettiği üçgenin kenar uzunlukları hakkında ne söylenebilir? Bakın merkezler birbirlerine eşit mi? Evet, eş çember diyor. E o zaman arkadaşlar bu eş çemberse bunların ben şöyle ifade edebilirim. İki kenar uzunluğu eşittir, diğeri farklıdır. İki kenar uzunluğu neresidir? Bunun buna, bunun buna olan uzunluğu. Bunlar birbirlerine eşittir ama burası eşit değildir diyeceğiz. Demek ki bu iki kenar uzunluğu eşit.
Eşit. Diğeri farklıdır. Diğeri farklıdır diyebilirim. Kalınlığı biraz incelsem daha güzel olur diye düşünüyorum. Ve ikizkenar arkadaşlar. Sanki daha güzel oldu gibi. Evet, biraz daha kalın azalttığımda. Yiğit'in inşa ettiği üçgeni elde edebilmek için çizilecek iki çemberin hangi şartlar olması gerekir? İkisinde merkez noktaları eşit olması gerekir. Yani merkez noktaları eşit iki çember oluşturulmalı malıdır diyebiliriz. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Asya, O ve M merkezdeki eş çember K ve L noktalarından kesişecek şekilde aşağıdaki gibi çizmiştir. Daha sonra O, M ve K noktalarını kullanarak bir üçgen inşa etmiştir. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız demişiz. Şimdi arkadaşlar Asya'nın inşa ettiği üçgenin kenar uzunlukları hakkında ne söyleyebiliriz? Hepsi birbirine eşittir. Tüm kenarları eşit. Şimdi Asya'nın inşa ettiği üçgen çeşit kenar mı, ikizkenar mı, eş kenar mı? Hepsi eşit olduğu için eş kenar diyebiliriz. Asya'nın inşa ettiği üçgeni elde edebilmek için çizilecek iki çemberin hangi şartla sağlaması gerekiyor? Birbirini iki noktada kesen, <coughs> birbirini iki noktada kesen eş çemberler, tamam. Birbirini iki noktada kesen eş çemberler birbirinin merkezinden geçmelidir. Birbirinin merkezinden geçmelidir dedik ve bunu bitirdik. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Burak O ve B merkezdeki çemberi K ve L noktalarından kesişecek şekilde aşağıdaki gibi çizmiştir. Daha sonra O, M ve K noktalarını kullanarak bir üçgen inşa etmiştir. Burak'ın inşa ettiği üçgenin kenar uzunlukları hakkında ne söyleyebiliriz? Şimdi O ve M merkezli iki çember K ve L noktalarında kesiştikleri için arkadaşlar, K ve L noktalarında kesiştikleri için e, buradaki iki kenarları birbirlerine eşittir. Yani iki kenar uzunluğu eşittir. İki kenar uzunluğu eşittir. Diğerleri, diğeri farklıdır. Diyoruz ki Burak'ın inşa ettiği üçgen çeşit kenar mı? İkizkenar mı? Eşkenar mı? İki kenar eşit olduğu için arkadaşlar direkt ikizkenar diyebiliriz. Burak'ın inşa ettiği üçgeni elde edebilmek için çizilecek iki çemberin hangi şartlara sağlanması gerekiyor? Birbirini iki noktada kesen, birbirini iki noktada kesen, yarıçap uzunlukları farklı e, çemberlerden. Şimdi yarıçap uzunluklarımız farklı. Bak mesela bu çemberin yarıçapı şurası, bu çemberin yarıçapı tamamen burası. Bak daha uzun. Farklı yarıçapları var. Tamam, yarıçaplarımız farklı olacak. E, çemberlerden sadece biri, bak farklı, sadece birinin, bir tane çemberin diğerinin merkezinden geçmesi yeterli olacaktır. Sadece birinin, birinin mi desek? Çemberlerden sadece biri diğerinin, görünüyor mu? Tam diğerinin e, merkezinden geçmelidir. Çünkü bak mesela bu, örnek veriyorum. Çizdim ya bak, bunun merkezi sıfır. Yani O noktası bunun M noktası. Bakıyorum hop merkezinden gelmişim geçmişim. O yüzden de bu şekilde bir ifade ettiğimde şuradaki kenar uzunluklar birbirlerine eşit olur. Şurası, özür dilerim. Şuradaki kenar uzunluklar birbirlerine eşit olur arkadaşlar. Şurası farklılık gösterecektir. Çünkü buradaki O merkezli, buradaki yay, şuradaki yaya baktığımda her yay benim için eşit uzunlukta olacağı için buradaki uzunlukla buradaki uzunluk birbirlerine eşit olacaktır. O yüzden ikizkenar demiştik.